Lider Beşiktaş haftanın maçında Galatasaray karşısındaydı. Galatasaray sıkıntılı zamanlar yaşadı. Bir başkanlık seçimi var. Mustafa Cengiz aday olmayacağını açıkladı. Fatih Terim'le Mustafa Cengiz'in canhıraş kavgası var. Ve istikrarsız skorlar alıyor. Saha dışında Galatasaray hem saha içinde hem saha dışında istikrarsız sonuçlar alıyor. 2003-2004 sezonunda Galatasaray Fenerbahçe'yi şampiyon yapmıştı. Galatasaray yine böyle bir sıkıntılı bir süreçten geçiyordu. Trabzonspor kupa şampiyon olmuştu. Deplasmanda Trabzon 4-2 yenmişti Galatasaray ve Fenerbahçe şampiyon olmuştu. Bir anlamda Fenerbahçe'ye yol açmıştı. Bugün de benzer bir senaryo gerçekleşti. Tabii Beşiktaş'ın çok eksikleri vardı. Aboubakar yoktu, N'Koudou yoktu, Cenk Tosun yoktu, Mensah yoktu, Oğuzhan yoktu, Hasic yoktu. Birçok eksiği vardı Beşiktaş'ın. Galatasaray'da sadece Etebo'nun olmadığını söyleyelim. Galatasaray tabii kaliteli bir kadro Beşiktaş'a göre ama bugün Beşiktaş'ta skor üretmekte de sıkıntı yaşadığını Beşiktaş'ın iletelim. Özellikle sağ bek pozisyondaki Rosier bugün her maçta övgüler yağdırdığımız Rosier bugün çok kötüydü. Rosier 3. golde %100 hatası var. İlk golde önde yakalanıyor, pozisyonlarda ağır kalıyor ve Galatasaray biraz Cüneyt Çakır'ın da yardımıyla ilk yarıyı 2-1 önde tamamladı. İlk dakikalarda bir Welinton'ın attığı gol offside gerekçesiyle sayılmadı. Ghezzal'ın ortasında sayılmadı hakem Cüneyt Çakır tarafından. Sonrasında Galatasaray oyunda dengeyi sağladı. Gedson Fernandes'in uzun topunda Babel topla buluştu. N'Sakala kendisini yakalayamadı. Bahattin Duran offside bayrağını kaldırmıştı. Babel topla buluştu. Atağa sürükledi ve N'Sakala kendisine yetişemeyince kaleci Ersin'in bacakları arasından topu ağlara gönderdi ve 1-0 öne geçirdi Galatasaray'ı. Hakem Cüneyt Çakır VAR'la konuştu. Uzun süre VAR'la konuştu. Yaklaşık bir 5 dakika konuştu ve ondan sonra daha monitöre gitmeden gol kararını verdi. Orta noktayı gösterdi ve Sarı Kırmızılar 1-0 öne geçti Türk Telekom Stadı'nda Beşiktaş karşısında. Beşiktaş'ın rakip kaleye gidecek mecali yoktu. Larin'in bir vuruşunu, bir toplu hamlesini Muslera ayaklarından aldı. Larin'in ardından gelişen bir başka Beşiktaş atağında köşe vuruşundan gelen topta Atiba Donk'un ayağına basması sonucu yerde kaldı. Hakem Cüneyt Çakır yine VAR'a gitti, monitöre gitti, izledi ve penaltı noktasını gösterdi ve topun başına geçen Cezayirli Ghezzal Muslera ile Meşin yuvarlağı ayrı ayrı köşelere gönderince Beşiktaş bir anda 1-1'lik eşitliği yakalıyordu Türk Telekom Stadı'nda.
Ardından Galatasaray bir farkı arttırma çabasındaydı. Bir serbest vuruş kazandılar ceza sahası içinde. Bu kez Atiba Falcao ile mücadelesinde Falcao biraz kendini yere bıraktı gibi sanki. Hakem Cüneyt Çakır bu kez tereddütsüz penaltı noktasını gösterdi. Yani o kadar monitöre giden Galatasaray'ın pozisyonlarında aleyhine gelişen pozisyonda monitöre giden Cüneyt Çakır neden Beşiktaş karşısında bunları yapmadı? Tereddütsüz düdükler çaldı. Bunda tabii Beşiktaşlıların büyük tepkisi vardı hakeme maç sırasında ve maçtan sonra. Bunu da tabii soru işareti. Atiba'nın Falcao yaptığı harekete penaltı çaldı Cüneyt Çakır ve topun başına geçen isim Falcao'ydu. Kolombiyalı kaleci Ersin'e baktı. Ersin sağa gitti. Falcao soluna doğru vurdu genç kalecinin ve Galatasaray ilk yarıyı, maçın ilk yarısını 2-1 önde tamamladı. İkinci yarıda Galatasaray Beşiktaş bir şeyler yapacak mı diye beklerken Galatasaray atakları geliştiren takımdı ve önce Onyekuru'nun vuruşunu, cılız vuruşunu, cılız kafa vuruşunu Ersin kurtardı. Ardından Saracchi'nin bir sol çaprazdan vuruşunu Ersin kurtardı. Ghezzal'ın da bir cılız etkisiz vuruşu Muslera'nın ellerinde kalmıştı. Ve Rosier'in kaptırdığı topta bu kez Meşin yuvarlakla buluşan Emre Kılınç ikinci yarıda oyuna girmişti. Emre Kılınç soldan ceza sahasına sokuldu. Ersin kalesinden çıktı. Kaleyi boş bıraktı Ersin. Burada da Rosier ve Ersin hatalarını söyleyelim. Ersin kalesini boşaltmıştı. Ortaya bıraktı Emre Kılınç. Bomboş pozisyonda oyuna yeni giren bir başka futbolcu Arda Turan golü attı ve Galatasaray maçı 3-1 kazandı ve Beşiktaş'a şampiyonluk yolunda çok önemli bir darbe vurdu sarı kırmızılı ekip. Dediğimiz gibi Cüneyt Çakır'a büyük tepki vardı Beşiktaş camiasından. Bakalım Merkez Hakem Komitesi bir ceza mı verecek, neler yapacak hep birlikte göreceğiz. Tabii dediğimiz gibi Beşiktaş'a karşı biraz cimriydi ama Galatasaray'a karşı hemen düdükleri çaldı, penaltı noktalarını gösterdi. Üçüncü gol öncesi top dışarı çıkmamıştı. Out kararı verdi. Cüneyt Çakır Galatasaray 3. gol öncesinde bu da çok tartışılacak gibi. Açıkçası Galatasaray 3 puan aldı ama Beşiktaş'ın kötü oynadığını söyleyelim. Eksik Beşiktaş'ın kötü oynadığını söyleyelim. Sergen Yalçın hamleleri de bence yanlıştı. Mesela Gökhan Töre'yi çıkarıp Dorukhan'ı belki de tolere edebilirsiniz ama Ljajic'i çıkarıp Necip'i oraya koymak ayrı bir sıkıntıydı Beşiktaş adına. Yani bu maçta eksiğin zaten çok. Yani sen Gökhan Töre'yi hadi belki bir derece tolere edebilirsin ama orada Ljajic'i çıkarıp Necip'i alırsan orada bir sıkıntı yaşarsın. Acaba şöyle yapabilir miydi? Yani kafalarda tabii bu kadar eksik olan Beşiktaş takımı, N'Koudou'nun olmayışı, tabii Aboubakar'ın olmayışı, Mensah'ın olmayışı, Oğuzhan'ın olmayışı bu kadar eksik Beşiktaş'ta şöyle yapabilir miydi acaba Sergen Yalçın? Yani ön tarafı hep eleştirdiğimiz şekilde mesela hep nasıl eleştiriyoruz Sergen Yalçın'ı biz? Atiba, Josef Ljajic yapmıyor diye eleştiriyorduk ya. Atiba, Josef bu maça özel Dorukhan'ı koysa acaba rakibi bu şekilde durdurup sonrasında Ljajic gibi, Gökhan Töre gibi oyuncuları sahaya sürse daha mı etkili olurdu? Tabii bu da kafalarımıza bir soru işareti olarak kalacak. Çünkü şimdi Necip maçı kurtarmaz. Dorukhan maçı kurtarmaz. Yani Sergen Yalçın'ın bir hamlesi de yoktu. Açıkçası dediğimiz gibi bence yanlış oyuncu tercihleri vardı Sergen Yalçın'ın. Ama tabii burada hocayı da suçlamak doğru değil. Belki bir Montero'yu atabilirdi. Welinton veya Vida ile gol arayabilir miydi? O da olabilirdi. Onu da yapabilirdi. Ama dediğimiz gibi yedekleri yok. Yani şimdi Sergen Yalçın'ı da fazla eleştirmek de istemiyorum. Çünkü Fatih Terim'in kadrosu geniş. Şimdi Luyindama var mesela stoper. Ömer Bayram var. Şener Özbayraklı var. Kerem Aktürkoğlu ve Halil Dervişoğlu son haftaların yıldızları bugün yedekti. Sonradan girdiler oyuna. Yani Mustafa Muhammed sonradan girdi, sakatlandı. Emre Kılınç girdi. Feghouli mesela bugün hiç oynamadı mesela. Çok ilginç. O da bir ilginç. Galatasaray bugün Belhanda'nın yokluğunu aramadı ama Beşiktaş'ta top oynamadı. Öyle söyleyelim. 63'te Onyekuru çıktı. Kerem Aktürkoğlu girdi. Falcao çıktı. Mustafa Muhammed girdi Galatasaray'da. 73'te Babel çıktı. Arda Turan girdi. Emre Akbaba çıktı. Emre Kılınç girdi. Ve Halil Dervişoğlu da 90'da Gedson Fernandes'in yerine oyuna girdi. Beşiktaş'ın tabii oyunu kopmasının sebebi bence 71'de Ljajic'in çıkıp Necip'in oyuna girmesiydi. 71'de bu değişiklik olduktan sonra Arda Turan golü atıyordu. Tabii Necip'le mücadelesi de Mustafa Muhammed sakatlandı. Bu son duruma bakalım. Yarın herhalde belli olur diye tahmin ediyorum. 62. dakikada Gökhan Töre'yi çıkarttı, Dorukhan'ı soktu. Bu nispeten dediğim gibi tolere edebilirsiniz. 87'de de Atiba'yı çıkardı, Rıdvan Yılmaz'ı soktu. Sergen Yalçın. Mesela sol kanatta N'Sakala Rıdvan yapamaz mıydı? O da olabilirdi. O da bir değişik bir varyasyon olabilirdi. Tabii ben futbolcularla yatıp kalkan Sergen Yalçın olduğu için şimdi eleştirmek bugün istemiyorum. Çok eleştirdim. Ama bugün kadrosu çok yetersizdi Sergen Yalçın. Onu belirtelim. Yani şimdi ben eleştiririm ama yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Yani bunlar tabii hocanın oyuncularıyla yaptığı toplantılar, şekiller, varyasyonlar. Bu varyasyonları deneyebilir miydi? Yani <laughs> bilmiyorum. Dediğim gibi bugün Beşiktaş kötü oynadı. Sadece iki pozisyonu var. Biri gol oldu zaten. Galatasaray 5 pozisyonun 3'ünü attı. İkisini kaleci Ersin kurtardı. Cılız vuruşlar Onyekuru ve Saracchi'nin dedik. Fatih Terim yıldızlarıyla, zengin kulübesiyle maçı çevirdi ve Fenerbahçe'yi bir anlamda ve Fenerbahçe ve kendisini bir anlamda potaya soktu. Fenerbahçe ile Beşiktaş'ın arasında puan farkı 2'ye indi. Galatasaray ile Beşiktaş'ın arasındaki puan farkı da 3'e indi. Bugünkü maçlar sonrasında Fenerbahçe'de Ankaragücü'nü 2-1 yendi. Deplasmanda Alper Potuk Sosa'nın hatasında topla buluşmuştu.
Ankaragücü Fenerbahçe maçını da biraz yorumlayalım. Szalai çok övülen Szalai Alper Potuk'u yakalayamıyor. Yani pozisyonda golün yemesi hatası Szalai'di. En başta Szalai'di, sonra Sosa'da. Yani herkes Sosa'yı eleştirecek ama ben Szalai'de olduğunu söylüyorum. Alper Potuk'u yetişemiyor çünkü. Sonra Ankaragücü Paintsil'le, Çekici'yle kaçırdı goller. Lobjanidze ile goller kaçırdı. Harun'un kurtarışları var. Ve Ozan Tufan ilerleyen dakikalarda sağ bekte başlayan Ozan Tufan ilerleyen dakikalarda esas bölgesi olan ön libero pozisyonuna geçti. Mert Hakan oyundan çıkmıştı Fenerbahçe'de. Valencia'nın ortasında güzel bir plaseyle kaleci Friedrich'i avladı ve skor bir anda 1-1'e geldi ve ilk yarı 1-1'lik eşitlikle sona erdi. Ankaragücü Fenerbahçe maçı kafa kafa daha zevkli bir mücadeleydi. Ankaragücü Fenerbahçe maçı ama tabii takdir edersiniz ki iki maçın da saatleri aynı. <laughs> Dolayısıyla tercih yapmak zorundaydık. Bu maçı Galatasaray Beşiktaş maçını izlemeyi tercih ettik. Çünkü şampiyonluk maçıydı. Beşiktaş yense şampiyondu. Büyük olsa şampiyondu. Ama Galatasaray ummadığı bir darbe vurdu siyah beyazlı ekibe. Ankaragücü Fenerbahçe maçını demiştik. Atakları söyledik. İlk yarı 1-1 bitti dedik. İkinci yarıda gelişen ataklarda İrfan Can Kahveci'nin Pelkas'ın vuruşlarını kaleci Friedrich'i kurtardı. Alper Potuk'un yine bir vuruşunu Harun kurtardı. İki takım da karşılıklı ataklar geliştirdiler. Gökhan Gönül'ün bir vuruşunu yine Friedrich'i kurtardı. Valencia'nın vuruşunu yine Friedrich'i kurtardı. Pelkas'ın vuruşlarını çok bugün iyiydi Friedrich'i. Brezilyalı kaleci Tisserand'un vuruşunu yine kurtardı. Ve gerçekten bugün Brezilyalı kaleci çok etkiliydi. Ancak son dakikalarda İrfan Can Kahveci bir topla buluştu. Top eline çarptı mı çarpmadı mı? Orada Thiago Pinto biraz ağır kaldı. Ortasını yaptı İrfan Can Kahveci ve Enner Valencia gelişine bir kafa vuruşu yaptı ve Friedrich'in sağından topu ağlara gönderdi. Fenerbahçe puanını bu galibiyetle 79'a yükseltirken Ankaragücü 38 puanda kaldı ve küme düşme tehlikesini yaşamaya devam ediyor. Başkentin sarı lacivertli ekibi bakalım neler olacak hep birlikte göreceğiz. Fenerbahçe ve dediğimiz gibi Galatasaray bugün kazandılar. Beşiktaş kaybetti. Trabzonspor kazandı. Dilerseniz ben sonuçları ve puan durumunu sizlerle paylaşayım. Biliyorum bugün çok zorlu mücadeleler yaşandı Süper Lig'de ve artık Salı günü oynanacak maçlar var. Bir de hafta sonu oynanacak maçlar var. Hep birlikte göreceğiz neler olacak. Süper Lig'de dilerseniz sonuçları hemen sizlerle paylaşayım.
Ankaragücü 1, Fenerbahçe 2, Erzurumspor 0, Kasımpaşa 1, Galatasaray 3, Beşiktaş 1, Göztepe 0, Konyaspor 1, Hatayspor 1, Denizlispor 0, Karagümrük 5, Gençler Birliği 1, Gençler Birliği küme düştü gibi artık diyebiliriz. Kayserispor 0, Gaziantep 0, Rizespor 0, Malatyaspor 4, Sivasspor 0, Başakşehir 0, Trabzonspor 2, Antalyaspor 1. Evet, Antalyaspor bugün pek etkili olamadı Trabzonspor karşısında. Trabzonspor 2-1 kazandı maçı. Trabzonspor'da Abdullah Avcı'yı da tebrik edelim. Puan durumunu söyleyelim. Trabzonspor Bofen'i uzun süre aşamadı ama Abdülkadir Ömür ve Nwakaeme ile sonuca gittiler. Dediğim gibi puan durumunu hemen söyleyelim. Beşiktaş 81 puanla lider, Fenerbahçe 79 puanla ikinci, Galatasaray 78 puanla üçüncü, Trabzonspor 67 puanla dördüncü sırada ve son sıralara da bir bakalım. Son sıralarda bakalım neler olacak. Erzurumspor'un maçları sona eriyor. Bu Alanya ile oynayacak Erzurumspor. 18. Ankaragücü 38 puanda. Erzurumspor 37 puanda. Yenerse Alanya'yı 40 olur ama Erzurumspor da küme düştü diyebiliriz. Gençler Birliği 35 puanda ve Denizlispor zaten küme düşmüştü. 28 puanda Denizlispor küme düşmüştü. Tabii Kayseri, Antalya biraz kurtardı gibi ama Kayseri, Ankaragücü tehlike bölgesindeler. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Dilerseniz bu haftanın daha sonra fikstürü de söyleyelim. Ve ondan sonra da yayını kapatalım. Ayın 11'inde yani Salı günü Alanyaspor, Erzurumspor, Başakşehir, Kayserispor, Beşiktaş, Karagümrük, Denizlispor, Galatasaray, Fenerbahçe, Sivasspor, Gaziantepspor, Rizespor, Gençler Birliği, Göztepe, Kasımpaşa, Ankaragücü, Konyaspor, Trabzonspor ve Malatyaspor, Hatayspor mücadeleleri oynanacak. Salı günü saat 21.30'da oynanacak bu 20.30'da oynanacak mücadeleler. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Saatler gerçekten aynı gün aynı saatte yapılmasını pek doğru bulmuyorum ama dediğim gibi aynı gün aynı saatte yapıyor federasyon. Artık katlanacağız diyelim. Artık 15'inde de ayın 15'inde de sanıyorum maçlar sona erecek. Hep birlikte göreceğiz neler olacak, kimler düşecek, kim şampiyon olacak, hep birlikte göreceğiz. Dediğim gibi bugün Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ı kötü oynadı, lider Beşiktaş kötü oynadı ama kadro yetersizliği de vardı. Sergen Yalçın'ın yanlış hamleleri vardı. Hakem Cüneyt Çakır'ın biraz Galatasaray lehine düdükler çalması vardı. Beşiktaş 3 puanı 3 golle kaybetti.
Galatasaray karşısında. Galatasaray Fenerbahçe'yi potaya da soktu, kendini de potaya soktu. Böyle Fenerbahçe'de son saniyelerde Enner Valencia'nın golüyle 2-1 Ankaragücü'nü 1-0 geriye düştüğü maçta yendi. Tabii Fenerbahçe'nin yediği golde Szalai'nin ve Sosa'nın çok büyük hataları var. Onu belirtelim bir kez daha. Beşiktaş'ta Rosier çok kötüydü bugün. Rosier, Welinton ikilisi çok çok kötülerdi. Ersin kötüydü Beşiktaş'ta. Tabii Sergen Yalçın'ın Ljajic'i oyundan çıkarması ve Gökhan Töre'yi hadi tolere edersin de Ljajic'i oyundan çıkarıp Necip'i sokması Beşiktaş'ı bir anlamda çökerten faktör oldu. Tabii o Atiba'nın yaptığı hamle Falcao'ya penaltı mıydı değil miydi çok tartışılacak. O Galatasaray'ın 3. golü öncesi Atiba'nın çıkmayan topu çıktı denmesi tabii o da bir ayrı bir bomba. Tabii bakalım bunların hepsi çok su götürecek şeyler. Beşiktaş yani büyük itiraz edecek gibi geliyor bana. Bakalım kulağımızın üstüne yatalım ve bekleyelim diyelim ve yayından saygı ve hürmetlerle ayrılalım. Hoşçakalınız.